Takımlarını desteklemek için tribünlerde Türk bayrağını dalgalandıran bu taraftarlar Türk olmadığı gibi maçın oynandığı yerde Türkiye değil. Ülkemizden çok uzaklarda bir yerde, İber Yarımadası'ndayız. Burası bir zamanlar Endülüs Emevi medeniyetine ev sahipliği yapan İspanya'nın önemli bölgelerinden biri olan La Coruña. Dünyaca ünlü Deportivo La Coruña'nın taraftarı her maçta tribün gösterilerini Türk bayrağıyla süslüyor. Bu tribün gösterisi aslında La Coruñalıların ay yıldızlı bayrağa duyduğu tarihsel dostluğun en bariz göstergesidir. Los Turcos, yani Türkler diye anılan La Coruñalılar, Türk gibi yaşamak bir yana zaten Türküz diyorlar. Maçı ve bu bayrağın tribünlerde olmasını anlatmadan önce Deportivo La Coruña'yı tanımamız lazım. Hem İspanya hem de dünyanın ünlü takımlarından olan Deportivo'nun misafiri olmak hiç de kolay değil. İspanyol medyası dahil basın kuruluşlarının kulüp tesislerine girmesine izin vermeyen Deportivo yönetimi, Türkiye'den geldiğimizi öğrenince bize hiçbir zorluk çıkarmadı. Soyunma odasının hemen girişinde Türko yazılı formaları görünce La Coruñalıların kendilerine Türk denmesinden ne kadar gurur duyduklarını da anladım. Bizim içeride çekim yapmamız bazı futbolcular için şaşkınlık kaynağı bile oldu. Antrenman sahasına çıkmadan hemen önce kulübün basın danışmanı Rafael'le maçlarda açılan Türk bayrağını ve Los Turcos'ları konuştuk.
Pois sabemos que
Zaten İspanyol futbol seyircisi sabırsız ve sinirlidir. Bizim taraftarlarımız da oldukça ateşlidir. Bir an önce sonucu görmek isteyen taraftarımız, rakipler onları sinirlendirmeye başlayınca sanırım karşı tarafın moralini bozmak için Türk bayrağı açıyor. Çünkü bizimle dalga geçmek için Los Turcos diye slogan atıyorlar. Bu yüzden taraftarlarımız da özellikle bununla gurur duyduklarını göstermek için hemen Türk bayrağını açıyorlar.
Çok ilginç ama Rafael'in söylediğine bakılırsa Deportivo taraftarı hem rakibini sinirlendirmek hem de takımlarını ateşlemek için maç esnasında Türk bayrağı açıyormuş. Rafael'i dinledikçe aslında Türklüğün bir yaşam biçiminden çok sahiplenme, hatta kendini ifade etme biçimine dönüştüğünü görüyoruz.
Pues es una larga historia y hay varias interpretaciones, ¿no?
Taraftar gruplarının her birinin bayraklarında mutlaka Los Turcos yazısı vardır. Pek tabii sizin burada olmanıza sebep olan Türk bayrağı meselesine gelince bu artık bizim için çok normal bir durum. Hatta maçın en ateşli dakikalarında Los Turcos tribünlerinde Türk bayrağı açılıyor. Deportivo taraftarının diğer kulüp taraftarlarından bir farkı da kulübe olan sadakatidir. Diğer kulüplerin taraftarları kupa kazanılmadığında stada gelmezken bizim taraftarımız her maçta son dakikaya kadar takımını destekliyor. Umarım bir gün İstanbul'da maç yaparken tribünlerde Türk bayrağı açabiliriz.
Rafael'le sohbetimizden sonra antrenman sahasına giderken koridorda kulüp başkanıyla karşılaşıyoruz. Türkiye'den geldiğimizi duyunca ricamızı kırmayan başkan ayaküstü bizimle sohbet ediyor. Maçlarda açılan Türk bayrağının kendisine neler hissettirdiğini soruyoruz.
Bueno, yo creo que hay una circunstancia muy bonita, ¿no?
Çünkü biz Türk'üz.
Y muy coincidente
Eskiden dalga geçmek istemişler bizimle ama büyüklerimiz bu lakabı sahiplenmiş.
Y
Şimdi her maçta bayrak açılıyor. Bu hem kendini ifade etmek hem de takımlarına farklı olduklarını hissettirmek için seçtikleri bir yol.
los alemanes
Çünkü bizim İspanya merkez yönetimiyle çok fazla anlaşabildiğimiz söylenemez.
y de todas las
Los Turcoslar da bu farklılığı yansıtmak için Türk bayrağını açıyor.
una bandera turca,
Pek tabii bayrağı tribünlerde gördüğümüzde heyecanlanmamak elde değil.
los delegados de la
Sonuçta biz kendimizi İspanyol değil, Türk olarak görüyoruz.
algunos relaciones en ese momento con Turquía.
Antrenmanları izlerken futbolun aslında ne kadar zor bir spor olduğunu da anlıyoruz. Bu sırada Deportivo'nun teknik direktörü ve eski futbolcularından olan Richard Moar Rios'la tanışıyoruz. Richard'la hem Deportivo hem de Türkiye üzerine koyu bir sohbete dalıyoruz.
Bueno, una de las cosas que a mí personalmente me emocionó mucho al llegar a Turquía,
Sizin futbolunuz da büyük ilerlemeler kaydetti. Güiza sebebiyle Fenerbahçe'yi yakından takip ediyoruz. Şimdi tribünler, takımın havası derken asıl önemlisi şu aslında.
eso
Ben size baktığımda karşımda Türkleri görüyorum.
me emocionó mucho
Siz de bana baktığınızda bir Türk'ü gördüğünüze emin olabilirsiniz.
la sensación de cercanía, como si fuera un país,
Hatta sizlerin dediği gibi bileğimizi kesseniz Türk kanı akacak.
como si fuera un país de la misma sangre, culturas, de una forma de vivir.
Parecida. Türkiye'yi seviyorum.
Taktik ve fiziksel antrenmanlar derken maç günü gelip çatıyor. Maçtan bir saat önce bomboş olan Riazor stadında Türkiye'den geldiğimizi duyan Deportivo Amigos'u sahanın ortasına gelip bizi selamlıyor.
Salam Türkiye!
Biz bunu izlerken sadece bir saat içinde stat doluyor ve maçın başlamasıyla Deportivo fanlarının bulunduğu yerde Türk bayrakları açılıp dalgalanmaya başlıyor. Dünyanın başka hiçbir bölgesinde bir takımın taraftarları diğer bir milletin bayrağıyla kulübünü desteklemez. Bu sadece Türk olmanın verdiği gururun bir simgesidir. En önemli Los Turcos çıkışı 2004 yılında Yunanistan'ın Panathinaikos takımıyla Şampiyonlar Ligi maçı sırasında tribünde 24 metrelik Türk bayrağının dalgalandırılmasıydı. O maçta Türk bayrağını açıp dünya basınının dahi dikkatini çekenlerden biri olan Deportivo fanatiği ve Blues Fan Kulübü üyesi Jamie Austin buluşmaya Türk bayrağı tişörtünü giyip geldi. Los Turcos'ların en ateşli üyelerinden biri olan Jamie ile muhteşem La Coruña manzarası eşliğinde konuştuk.
Ben Deportivo fanatiğiyim. Deportivo hayatımda çok önemli bir yer tutuyor. Aynı zamanda Deportivo'nun fan kulüplerinden en önemlisi olan Blues'un üyesiyim. 2004 yılına gelecek olursak o güne çok uzun zamandır hazırlanmıştık. Çünkü bizi Türk diye dışlamaya çalışan herkese bununla gurur duyduğumuzu göstermenin yolunu arıyorduk. Her zamankinden farklı ne yaparsak ses getirir dedik ve aklımıza Türk bayrağını açmak geldi. Bugün bu olay hala konuşuluyorsa, siz de bana bu soruyu soruyorsanız en doğru tepkiyi vermişiz.
Jamie'ye bir Yunan takımı olan Panathinaikos maçında bunu yapmayı özellikle mi seçtiklerini sorduk.
Elbette bunu bir Yunan takımıyla oynarken yaptığımızda istediğimiz mesajı daha güçlü vermiş olacağımızı biliyorduk. Los Turcos olmaktan gurur duyuyor. Şimdi çocuklarıma da bunu aşılamak için her hafta sonu onları Los Turcos'ların yeri olarak bilinen kale arkası tribünlere götürüyorum.
Jamie ile vedalaşıp La Coruñalıların neden Türk olarak anıldığını öğrenmek için tarihçi Carlos'un evine doğru giderken şehrin güzelliğine hayran kalmamak imkansızdı. Yolda torunuyla top oynayan büyük babayı ve kumsalda top koşturan gençleri gördüğümüzde futbolun burada neredeyse bir yaşam biçimi olduğunu anlıyoruz. Şehrin güzel yerlerinden birinde bulunan bu evde Carlos ve ailesi bizi tam bir Türk misafirperverliğiyle karşıladı. Türk aile tipine uygun bir yaşam tarzına sahip olan Carlos ailesi tam anlamıyla geleneksel kültürümüzü evlerinin içinde yaşatmaktalar. Tarih uzmanı Carlos'a La Coruñalılara neden Türk dendiğini soruyoruz.
16. yüzyılda Barbaros Hayrettin Paşa, İspanya seferinde özellikle Galiçyalıların yoğun ilgisiyle karşılaşınca iki ülke arasında olumlu ilişkiler başladı. Ancak Galiçya halkının Osmanlı ile olan bu yakınlığı diğer bölgelerin bizimle dalga geçmesine sebep oldu. Los Turcos'u bize Vigolular taktı. Yani bizimle dalga geçmek, hatta aşağılamak istediler. Ancak o günden bugüne Los Turcos diye anılmak bizim için gurur kaynağıdır.
Carlos'a Deportivo taraftarının Türk bayrağını açmasının bilinçli bir tercih olup olmadığını sorduk.
En cuanto a los turcos, me parecen muy agradables.
Los Turcos diye anılmak bizim için gurur kaynağıdır. Deportivo taraftarları da bunu sahiplendiğimizi göstermek için en önemli gücümüz olan takımımızı desteklerken tribünlerde Türk bayrağı açıyor.
Bayan Mercedes'e evdeki yaşamlarının aile yapımızda olan benzerliklerini soruyoruz.
İspanyol anneleri de Türk anneleri gibi çocuklarına çok düşkündür. Ben doktorum. Neredeyse bütün günüm hastanede geçmesine rağmen aileme, özellikle çocuklarıma ayıracak zamanım mutlaka oluyor.
Duygularını bizimle paylaşmak için evlerinin kapılarını açıp bize Türk misafirperverliğini gösteren ev sahiplerimize teşekkür edip ayrılırken Barbaros Hayrettin Paşa'nın izinden gidip Los Turcos lakabının tarihini araştırmaya devam ettik. 16. yüzyıldan itibaren Osmanlı İmparatorluğu'yla İspanyol Krallığı arasındaki ilişkiler yoğunluk kazanmıştı. Osmanlı'nın şanı, dünyaca meşhur kaptanı deryası Barbaros Hayrettin Paşa'nın seferleri İspanya'nın kıyı bölgelerine kadar uzanmaktaydı.
Osmanlı'nın Akdeniz'i bir Türk gölüne dönüştürdüğü bu yüzyılda Avrupa'nın ismi karşısında titrediği Barbaros Hayrettin Paşa'nın yönetimindeki Türk donanması İspanya ile köklü ve sıcak ilişkilerin ilk tohumlarını atar. Barbaros Hayrettin Paşa'nın Galiçya bölgesinin insanlarıyla kurduğu bu yakın ve sıcak ilişkiler sayesinde Osmanlı'ya dair ön yargılar kırılırken Osmanlı medeniyeti burada kabul görür. Osmanlı'nın desteğini arkasına alan Galiçya bölgesi elde ettiği rekabet gücüyle İspanya'nın diğer kesimlerinden de tepki almakta gecikmez. La Coruñalıların Osmanlı ile işbirliği yapmasına tepki gösteren komşu kent Vigolular hakaret etmek için Los Turcos lakabını takarlar. Türkler anlamında kullanılan Los Turcos tanımlaması sanılanın aksine La Coruña halkı için iftihar kaynağı olur. Çünkü onlar Türk gibi güçlü deyiminin dünyada yankılandığı bir dönemde bundan büyük onur duyacaklardır. 16. yüzyılda başlayan yakınlaşmanın etkisi sürekli artarak günümüzde de devam eder. Barbaros Hayrettin Paşa'nın Galiçya bölgesine yaptığı seferlerde sıkça misafir olduğu San Anton Kalesi, La Coruña'nın tarihi mekanlarından en önemlisi. La Coruña limanını korumak için toplarla çevrilen San Anton Kalesi şehre çok hakim bir noktada. Günümüzde müze olarak hizmet veren kalenin iç tarafında özellikle Barbaros Hayrettin Paşa'nın hediye ettiği kılıç ve eşyalar sergileniyor. Kaleden çıkıp şehri gezerken özellikle eski ve yeni şehir arasındaki fark gözümüze çarpıyor. Eski şehir tarihi yapılarıyla dikkat çekerken yeni şehirse düzenli ve modern yapılarla günümüzü yansıtıyor. Deniz insanının sıcaklığını taşıyan La Coruñalıların sofralarından ahtapot eksik olmuyor.
La Coruñalıların en büyük keyfi akşama doğru parklarda ve deniz kıyısında vakit geçirmek. La Coruña, Galicia bölgesinde yer alıyor. İspanya'nın bölünen 12 özerk bölgesinden biri olan Galicia, ülkenin Atlantik'e açılan batı yüzü. Kendi telaffuzlarıyla Galicia olarak adlandırdıkları bölge 1945 yılında İspanya'dan ayrılır. İspanya tarihinde birçok savaşa ve medeniyete şahit olan Galicia diğer bölgelerden farklıdır. La Coruña ise Galicia'nın hem en gelişmiş hem de en fazla bilinen yeri. Yaz aylarında turizm için önemli bir yer haline gelen La Coruña hem doğal güzellikleri hem de tarihi mekanlarıyla zamanda yolculuğa çıkarıyor insanı. Bu tarihi mekanların içinde en fazla göze çarpansa deniz feneri oluyor. Bu fenerin üzerine kurulduğu kayada Herakles'in 3 gün 3 gece Dev Geryon'la savaştığı rivayet edilir. Deniz feneri günümüzde de bölgeden geçen gemilere hizmet vermeye devam etmektedir. Öğleden sonra şehirde hareketlilik artmaya başlıyor. Parklardaki heyecanı görmek çok güzel.
Hola Turquía. Hola Turquía.
Pek tabii özellikle çocuklar bizimle konuşmak için hevesli. Sokaklar bir anda araçlar ve insanlarla doluyor. Peşlerine takılıp gezmeye devam ediyoruz La Coruña sokaklarında.
Turquía.
Será Turquía.
Hola, Turquía.
Akşamüstü Fahri elçimiz Francisco ile buluşuyoruz. Türkiye'yi gördükten sonra kültürümüze hayran kalan Francisco bu yüzden kendini Türk sayıp Fahri elçimiz gibi çalışıyor.
Türkiye'yi ilk gördüğümde bize ne kadar benzediğini düşündüm. Kendimi Türkiye'de değil de evimde gibi hissettim. İnsanların samimiyeti ve arkadaş canlılığı bizim gibiydi. Özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun izlerini de burada İstanbul'da fazlasıyla gördüm. İki ülke arasında kurulan tarihi dostluk kendini bugüne nasıl taşır diye düşündüm. Futboldan başka bir şey olmalıydı. Ben de gerekli yerlerle temas kurarak Fahri Elçi olarak kabul görmem için çaba gösterdim. Bu benim için bir görevdi artık. Türkiye'deki tüm gelişmeleri yakından takip ediyordum. Şimdi fazlaca takip ediyorum. Türkiye'den gelenleri karşılıyorum ve buradakilere Türkiye hakkında bilgi veriyorum.
Fahri elçimiz Francisco'yu dinlerken artık şaşırmıyoruz Türklüğün burada böylesine kabul ve sahiplik görmesine. La Coruña'da kime sorsanız Türkler ve Türkiye ile ilgili mutlaka söyleyebilecek bir sözü var. Hatta her La Coruñalı bir Türktür diyen ve programına Türkiye ismini veren yapımcı Anton da buna dahil. Anton Lescona González uzun yıllar radyo programcılığı yapmış. Anton şimdilerde La Coruña'nın yerel bir kanalında Türkiye isimli bir televizyon programı yapıyor.
Hombre con hombre, mujer con mujer, mujer con hombre, mujer, amor,
Amor, amor, amor.
Programın dekor masası hilal şeklinde ve arka fonda Türk bayrakları var. Zaten programının jeneriği bile Türklük olgusunu yansıtmakta.
Buenísimas noches, bienvenidos a Turquía.
Hola.
Buenas noches.
Türkiye'de bile böyle bir programa rastlamak mümkün değilken Anton'a programın isminin, dekorunun ve kostümlerinin neden Türkiye ve Türk bayrağı motifli olduğunu heyecanla sorduk.
The program has started about 2 weeks ago.
Program başlayalı henüz 2 hafta oldu ama 10 yıldır bunu biz radyoda yapıyorduk.
About 2 weeks ago we started.
Programımızın ismi Türkiye. Çünkü La Coruña bizim için Türkiye demek. Bunu herkese göstermek için dekorumuzdan kostümümüze kadar her şeyi Türkiye motifli seçtik. Programımıza konuk alıyoruz, sokak röportajlarımız ve La Coruña ile ilgili özel hazırlanan görüntülerimiz var. La Coruña'yı anlatmak benim için Türkiye'yi anlatmak ile aynı şey. Bir gün programlarımda anlattığım Türkiye'ye gelmeyi çok istiyorum. Umarım meslektaşlarım beni gezdirirler.
Corner right there, and they don't want
Aynı kanalda çalışan haberci Lorena da Türkiye'yi merak ettiğini ve haber yapmak istediğini söylüyor.
Sí me ha gustado mucho el arte turco.
La Coruña'da herkesin Türkiye ile ilgili bildiği bir şeyler vardır. Vigolularla olan restleşme sonucu Türklere fazlasıyla sempati duyan bu şehirde gelenek hala devam ediyor. Ben de haberlerde izlediğim İstanbul'u bir gün görmeyi ve oralarla ilgili haber yapmayı isterdim. Ama fazla bilgimiz yok. Sadece ben de İstanbul'un haberini yapmak isterdim.
Bu esnada bizimle konuşan Nurya da bir gün ülkemize gelmek istediğini anlatıyor.
Ben Kapadokya'yı görmek istiyorum. Harika bir yermiş. En kısa zamanda mutlaka geleceğim. Umarım çalıştığım gazete benden bir gün Kapadokya haberi yapmamı ister.
Sadece sokaktaki adam değil, sporcusundan taraftarına, hatta medya temsilcilerine kadar herkes Türklüğü anlatmakla kalmıyor, üstüne yaşıyor bu şehirde. Los Turcos'ların şehrinden ayrılırken ne kadar mutlu olduğumuzu ifade edebilmemiz neredeyse imkansız. Birbirimizin dilini bilmesek de bildiğimiz tek bir şey var. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguyu paylaşanlar birbirini anlar. Los Türk